Abi amına Sönmez Reis'e benzeten kimdi ya benim sesim amına koyayım.
Lan?
Tanışmıyoruz ama amına koyayım abi, başka bir şey demiyorum.
Bütün isterseniz 11'e de çevirebiliriz. O size kalmış.
Abi, Ben şuradan kendiminkini mavi yapıyorum. Mavi benim.
Ben çişli yataklardan birine yatacağım.
neydi?
Neredesin?
Ne var abi yemek? Şey söyle de.
Domuz var, tavuk var. Evdeyiz ya.
Simit var, poğaça var, neye bakıyorsun?
Ne berbat bir
Abi Oğuz gerçekten dörtten ev yapıyor. Ya topraktan ev yapıyor adam ya. Bu nasıl bir zenci damarıdır amına koyayım.
Abi bir bırak ya. Toprak değil bu. Toprak da <laughs> sonradan güncelleyeceğim.
Neyse ya Oğuz, evimde sana bir tane de kulübe yapayım da orada sen de kal. Benim ne diyeyim elimi yap.
Arada gelir ziyaret ederim, sıkıntı yok.
Seni yatalak bırakırım çocuk bak, sikerim belanı.
Direkt agresif
Hiçbir şey söylemedim.
Kanka nereye
Abi şu köyün kölesi nerede? Kendi mütlemiş.
gel? Aa, o adamsın ya. Bana mı verdin bunu?
Aynen.
Amelilik yapayım diye verdin ama olsun.
Nereden anladın lan?
Tahta mı verdi?
Ya adamı normal elimle kazıyordum. Adam bana kürek verdi ki daha hızlı amelilik yapayım.
Çalış dedi köpek.
İşler tersine döndü ha. Hadi bakayım.
Aynen öyle. Roller değişti.
İlk işim
Oğuz iyi yedin ha. Biraz da bize bırak lan.
Bak, İlk işim o diyorsun. Çoktan
Hepsini alma lan, ibneye bak.
Abi demiri buldum, demiri.
Herkes yatıyor. Sen çık şimdi.
Yat.
Tamam bir saniye.
Abi o bir saniye bitti. Ha tamam. Uyan. Laf ediyor.
Bu arada göt oluş. Bu kadar da göt oluş olmaz ya.
Ya, hadi bakayım. <laughs> Allah.
Sabah oldu kanka.
Bak.
Alırız ya.
O bayağı doyuruyordu ha. Onu bir ticaretine şey imalatına girsek.
Oğlum bir sürü var lan burada pumpkin. İstemediğimiz.
Hadi o zaman abi çanklara ayıralım, sonra herkes ne altı yiyorsa yesin hadi lütfen.
Tamam hadi ayıralım abi. Hadi. Kim madende?
Ananı sikeyim, benden mi geliyor ses? Abi bir dakika bir Ya amınıza koyayım ya.
Abi yok.
Harbiden amınıza koyayım ya. Oğuz sen yaptıysan orospusun bu arada.
Ben yapmadım.
Her evin arasında bir çank boşluk bırakalım abi. İleride belki genişleyeceğiz, belli olmaz.
Aa, birilerinin emperyalist emelleri var sanki.
Abi çoluk çocuk.
Niye burası alev alev yanıyor ya? Jungle'ı mı yaktınız?
Abi Oğuz'un amına gelmiş olabilir.
Hayda.
Abi, bunda o zaman öyleyse Kaburgasını mı aldırdı?
Eminem kendine sakso çekebilmek için kaburga kemiklerini almıştır. Evet, ben de alırdım.
O çok çok ha siktir lan.
Oo Burak hoş geldin kardeşim.
Ama kendine sakso çekmek, sakso çekiliyormuş gibi değil de yarak yalıyormuş gibi hissettiriyormuş.
Teşekkürler bu.
Birazcık.
O neymiş lan?
Ne?
Bilgiye bak.
Daha iyi değil mi ya?
Ben
Kendime saksı çekebilmek için kaburgalarımı aldırdım.
Ay değil mi be?
Olmaz.
Abi ben siktir olup gidesim geldi şu an amına koyayım. Bu nasıl bir sohbet ya?
Abi çok güzel
Peki Bülent Ersoy'un sikinin hala buzdolabında olduğunu biliyor muydunuz? Peki bir de kavanozda.
bilgilere
Kardeşim sen nereden geldin? Bir siktir git amına koyayım. Bu bilgiler ne?
Geldiğin yere geri dön.
Sürük hadi bakalım.
Geldim lan.
O siktir olup gider misin kardeşim?
O da gitti.
Hayır.
Geleni gideni kovuyor.
Ha.
Abi Burak ben 8'inde mi yapacağım demiş. Burak davetliysek olur. Ama Oğuz'u zincire germemiz lazım abi.
Kapım her zaman açık.
Abi köylüye hizmet veriyorsan tabii.
Burak, Burak.
Oğuz'a şey yapacağım. Kırbaç yapacağım.
Hayda.
Aa şey plugin'i kesin vardır bu arada.
Kabul etmiyorum.
Lead var ya oyunda ata takılan ip. Onu oyuncuya takma.
Aha.
O varsa kesin ekleyelim.
Abi onu kesinlikle ben bu kadar dark
<laughs>
Onu ekle abi.
düşünmemiştim bak. Bu kadar dark düşünmemiştim.
Abi bir şeydir o ya.
Emre kardeşim beni aydınlattı.
Uydurma gel.
Ben bir şey soracağım. Siz hepiniz yıldız teknikli misiniz?
Yok.
Aynen.
He.
Öyle bir aynen değil.
Ben
Yine bu kulübü falan mı vardı amına?
Kafaya.
Gelişine yalan söylüyor öyle hiç. <laughs> Allahsız.
Ha, hiç sonraki soruyu düşünmüyor.
Kapat.
Abi şurada bir yapı inşa eden var. Kim o? Oğuz sen mi yapıyorsun onu?
yarak mı lan o?
Aynen.
Abi adam yarak çizmiş ya. Yok böyle bir şey ya.
Kardeşim az öncekiler.
Adam evi çok güzel yapmış. Üstüne de kocaman <laughs> yarak.
Eşek yiyebiliyoruz mu ya?
Ah geceler. Abi ne kadar İstanbul var bir soruydu bu ya.
İstanbul mu?
Halbuki her gün yiyorsun kardeşim, haberin yok.
Doğru bu arada.
Sensiz geceler.
Ha, tamam.
Ben ikna oldum abi.
Kabus gibi.
Tamam bir dakika. Aranızda bambu olan var mı?
Ne ulan?
Yok değil mi?
Gider bulurum amına.
Bambu.
Bambu, ha ben bambuyum kardeş.
Pardon, bambusu olan var mı?
<laughs> Aramızda bambu olan var.
Bambu olan var mı dedim. <laughs> Pardon abi, bambusu olan var mı?
Meslek olarak hırsız olabiliyoruz mu?
Abi inanılmaz ya.
Amına koyayım.
Direkt kendini belli etti, tebrikler.
Biliyorsun.
Abi kundakçı olabiliyor muyuz ya Arsonist'ten?
Ha Emre.
Kiralık katil olabiliyor mu?
Abi rapist olabiliyor muyuz amına koyayım?
Meslek.
Abi bu arada medieval tarzı uymayanları sikerim.
Ne, o ne demek?
Oğlum medieval diye şey yaptık ya, anlaştık ya.
Ne ki o ne?
Abi evi medieval tarzı yapıyoruz işte.
Orta çağ, orta çağ.
Abi medieval ne olduğunu söylüyor adam.
Mesela abicim adam bunu soruyor ya.
Peki
<laughs> Adam medieval'dı.
Adam üç kere aynı şeyi dedi ya.
<laughs> Abi akasyalar neredeydi ya?
bir hata söylerim.
<laughs>
O ne abi ya?
İnanılmaz.
Bu ticaret değil bu başka bir şey galiba.
Bir yatak falan sıkıntı.
Yok.
Abi senin teklif ayrı bir şey bence.
Çöz.
İki tane beyaz yün var. Verebilirim istiyorsan.
Bir siyah güne satarım.
Oho. Neyi satıyorsun? Anasını satayım.
Şey, pardon, pardon, pardon.
Vereyim diyorum adama bak.
Benim şu an beynim duruyor ya. Üç boyutlu düşünmekten.
Şu boyutu nasıl düşünüyorsun?
Küre çizmeye çalışıyorum şu an ama.
<laughs> Minecraft'ta.
Aynen. Zor abi, çok zor ya.
Ağaçlar direkt kocaman olur ya bu yağmurda.
Yarram gibi kocaman olsunlar da.
Yerleşme.
Benim bambu kocaman oldu ya.
Benim bambu kocaman oldu derken. Abi benim bambu da kocaman oldu.
Benim kamış da kocaman oldu.
Benim ağaçlar da bayağı büyümüş ya.
Ya
Aa, büyümek dedi.
Benim ağaç bayağı büyümüş ya.
Oh.
hacimlendi.
<laughs> Açım ben.
Geçim kendime ben bunu.
Hacimlendi ya.
Saçma.
Küresel olarak büyümeye uğradı.
Kabardı değil mi?
Kabardı.
Hacimlendi.
Ayıp oluyor abi, ne pancar?
Alperen'e pancar bağışı yaptım. Hacimsel pancar. Pardon, hacimli.
<laughs> Pancar ne ya?
Hacimsel.
Lügata yeni bir kelime soktuk.
Benim tarla bayağı büyüdü ya.
Hacimlen.
Oh.
Oğlum birisi de gidip köy...
Hacimli.
Adam eşek evcili. Emre siktir git arazimden, sikerim belanı. Siktir git. Uza.
Ya
Lan eşeğime vurma pezevenk.
Oğlum uza harbi. Ha, gel.
Seldon eşeği kaç paraya kiralıyorsun?
Hemen uğraşıyorum eve amına koyayım Emre.
Ya biz elimiz armut topluyor madende.
Abi ben sabahtan beri uğraşıyorum ya, bırak.
Oğuz siktir gider misin kardeşim arazimden?
Abi bakmaya geldim bak. Abi bakmaya geldim bakmaya.
Var mı abi odun yoksa gideyim
Ben
Ne bu?
mi ben?
geldiğimde vuruyorsun amcık.
Yam yam herif ya.
Hadi şimdi bak Emre kardeşim de gelmiş mesela.
Sanki baskına geldik anasını satayım.
Emre seni bir sikerim. Bırak onu Emre.
<laughs> Neyi lan neyi neyi?
Kardeşim o oak sapling'i aldım biliyorum, bırak şunu.
Allah'ım pezevenk anasını.
Sunucu harbi sikiş yerine döndü ya.
Daha dönmedi.
Planları var Oğuz'un.
Henüz değil.
benim araziye gel. İstediğin kadar al git.
Bir tane ağacı kestim.
Dur, komşular karışmıyor değil mi?
Oğlum sen nereye kesiyorsun?
Komşular karışıyor da olabilir, bir dakika. Ha siktir, komşu karıştı galiba.
Ama komşular başkasının
Şu sen bol tavuklu değil misin abi?
İnanılmaz. O benim.
Hayır. Bol tavuklu ne amına koyayım?
Ha siktir, pardon.
Menü
Sen hangi nerede komşu? Ha tamam.
Bol tavuklu da iyi. <laughs> Şey değil mi?
Bol tavuklu.
Direkt adamın şeyi.
gel menü söylüyor abi bol tavuk.
<laughs>
Seldon bir altına eşeğini kiraladım.
Ne yapacaksın oğlum eşeğimle?
Eşeğin ne yapılır abi, binilir.
Evet.
Köle isteyen var mı?
Oğlum sana
Bakayım sen ne yaptın, çok merak ettim.
Gel abi gel. Şuradan gel hatta şöyle.
Emre sen ev kurdun mu lan?
Yok ben daha eve girişmedim.
<laughs>
Gayet geniş alanı var böyle. Her şeyi yaparsın burada. Şu üstteki minareye de artık biri yerleşebilir.
Minare demesek ona.
Minare ne amına?
Ya benziyor abi.
Oğuz yani köy olarak kahrolacağız yani.
İçeriden baktın mı? Tamam, sözümü geri alıyorum. Ne diyorlar buna? Bilmiyorum ama uzantı işte.
Kamış.
Uzantı.
Hacimsel
Hacim abi.
<laughs> Açım.
Oğlum atları nasıl çiftleştiriyoruz ya?
Yardımcı olacağım.
Şeyle değil mi ya? Elma ile değil mi ya?
Yardımcı olabilir.
Yok kardeşim sen dokunma atlarıma.
Hangileri abi?
Mümkünse biraz uzak dur.
<laughs>